Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda TclGameForm nesnesini inceleyeceğiz. TclGameForm, Clomosy için özel olarak tasarlanmış, animasyon ve ses efektleri gibi özellikleri kullanabileceğiniz bir oyun formudur. İlk olarak MyGameForm adında bir form tanımlıyoruz. Ana kod bloğumuza geliyoruz ve myGameForm eşittir tclGameForm.create diyerek formumuzu oluşturuyoruz. Arka plan ve animasyon görüntüleri, ses dosyaları gibi URL adreslerinden alınan dokümanlar addGameAssetFromURL parametresiyle forma eklenebilir. Biz de belirlediğimiz parametreyi kullanarak görüntüyü formumuza ekliyoruz. Btn RandomFire adında bir buton tanımlıyoruz ve tekrardan ana kod bloğumuzun içerisine gelerek nesneyi form üzerine eklemek için addNewButton metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak formun adını, ikinci parametre olarak nesnenin adını, üçüncü parametre olarak da buton üzerinde yazacak olan yazıyı belirtiyoruz. Btn randomfire.align eşittir al bottom diyerek butonumuzun konumunu belirliyoruz. Butonumuza tıkladığımızda gerçekleşecek olayları ayarlamak için btn randomfire click adında bir prosedür oluşturuyoruz. Prosedürün kod bloğu içerisinde oluşacak animasyonun genişliğini ve yüksekliğini belirlemek için sırasıyla myGameForm.animationWidth ve myGameForm.animationHeight değerlerini 75 olarak ayarlıyoruz. I isminde bir döngü sayacı tanımlıyoruz. Döngüyü rastgele konum değerleri üretmek için kullanacağız. For döngüsü oluşturup döngü bloğu içerisine geliyoruz. Animasyonu ekranımızda gösterebilmek için CLAnimation parametresini kullanmalıyız. Bu parametre 4 değer alır. X konumu, Y konumu, tam sayı değeri, animasyon dosyası olmak üzere. Animasyonumuzu göstereceğimiz konumları ayarlıyoruz. Artık butonumuza tıkladığımızda gerçekleşecek olayın ayrıntılarını ayarladığımıza göre ana kod bloğu içerisinde Add New Event olayımızı oluşturabiliriz. Bu metot 3 parametre alıyor. İlk parametre olayı gerçekleştirmek istediğimiz nesnenin adını, ikinci parametre olayın gerçekleşmesini tetikleyecek eylemi ve üçüncü parametreye de gerçekleştirmek istediğimiz olayın adını belirtiyoruz. Formumuzu run metodu ile çalıştırıp projemizi kaydediyoruz. Projemizi açıyoruz.
Gördüğünüz gibi butona tıklandığı zaman animasyonumuz çalışıyor. Son olarak formumuza ses ekleyelim. Bunun için biraz önce görselleri formumuza dahil etmek için kullandığımız addGameAssetFromURL metodunu kullanacağız. Metodu kullanarak belirlediğimiz URL ile sesi formumuza dahil ediyoruz. Daha sonra register sound parametresiyle sesi bir değişkene atamalıyız. Bunun için integer türünde bir değişkene ihtiyacımız var. Kodumuzun üst kısmına gelerek sdnFire adında bir değişken tanımlıyoruz. Ana kod bloğumuza gelerek sndFire eşittir myGameForm.registerSound fire diyoruz. Böylece sesi değişkene atamış oluyoruz. Ses efektinin aktif hale gelmesi için myGameForm.soundIsActive'i true diyerek soundActive parametresini true olarak ayarlıyoruz. Son olarak istediğimiz alanda çalışmasını sağlamak için PlayGameSound özelliğini kullanmalıyız. Bunun için myGameForm.playGameSound sndFire diyoruz. Çalıştırıp animasyon ve ses özelliklerini bir arada görebiliriz. Artık butona tıklandığında ses de çıkmaktadır. Burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.